Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımın görüntüsünü, kuşlarımın görüntüsünü çekeceğim.
Bulut misafir.
Şu beyaz siyah olan zebra gibi olan bulut.
Bulut.
Şu sarılı limon. Bunların görüntüsünü çekeceğim. Hem sizin kuşunuz varsa o da izler, o da bizim kuşlarla beraber konuşur. Kuş belgeseline hoş geldiniz. Kuş belgeselinde kuş bakışı. Bulut ne yapıyor? Vikleyeceğim mi? Bak kamera için vikle. Kamera için. Kamera için vikleyin. Kamera için. Limon, hadi kamera için vikleyin. Kamera için. Limon. Limon. Kamera için vikle bak ne olur. Ne olur. Limon. Limon vik de. Vik. <laughs> Şöyle biraz yandan göstereyim size. Kuşun görünüşleri. İki kafesli yaptık. Şura limonundu, bura bulutun. Ee, bunu böyle birleştirdik komşu olsun diye. Limon bulutu aşırı sevdiği için direkt kafesten kafese atladı. Bulut bizim kuşumuz değil. Arkadaşım bir yere gitti. O yüzden bulutu biz aldık. Ama limon bizimdi. Vikleyin bakalım. Vik de. Şu an bulutun görüntüsünü alıyorum. Bulut çok gizemli bir kuştur. Bulut. Adı neden Bulut? Hiç bize söylemiyorsun Bulut.
Biraz da kuş diye kuş bakışı <laughs> gösterelim. Kuş, kuş ve kuş. Şurada bir limon adlı hayvan. Şurada bulut var. Bulut. Limon. Benim için vikleyin bak ne olur. Benim için. Benim için ne olur ne olur. Biraz kuş bakışı alalım. Limon, bulutun salıncağını sevdin mi? Daha yeni geldin ama. Neyse. Şu an bu limonun kendisi. Limon, kamera için vikle. Limon. Ne oldu? Şöyle yapalım. Ku- kuşlar için kuş bakışı. <laughs> Şöyle yapalım. Bulut şu an kameradan kaçmak istiyor belli. Limonu çekelim o zaman. Limon kaçmak istemez. Şöyle. Tamamdır. Limon, kamera için beklemeyi unutma. Limon. Kamera için bekle, tamam mı? Kamera, kamera için.
Limon ve Bulut tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Limon, YouTube kanalım hakkında ne düşünüyorsun? Ee, Vik demeyecek misin? İkisi de aynı şeyi yapıyor. Neyse. Limon kararsız kaldı galiba. Ama Bulut dedi. Çok iyi dedi Bulut. Az önce. Ee, arkadaşlar normalde limonun kafesinde de salıncak var. Hatta o üçlü. Ama gittiler Bulut'un salın salıncağında güreş yapıyorlar şu an. Arkadaşlar limonun gözüne bakın. Kızdı galiba. O limonun kızmış haliydi. Şu an limonun kuş bakışını izliyoruz. Kuş bakışı dedim ya. Öyle şaka yaptım. Kuş bakışı üstten görüntü hem de kuşun bakışı. Şu an büyük büyük bir güreş var. Bulut mu yoksa limon mu? Güreşiyorlar da bizimkiler bazen. Neden acaba? Sahiden neden? Ee, neden ya? Ee, buna bir şey bulamadım. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.